Ben e, on yedi on sekiz yaşına kadar e, herhangi bir rahatsızlığım yoktu. E, sonradan ben rahatsızlan, e, rahatsızlığımı fark ettim. E, ondan sonra iki bin yedi yılında lisede başladığım dönemlerde bunu fark ettiğimizde tabii doktorlara gitmemiz, bir takım e, arayışlar içine girmemiz oldu. İsmi gece körlüğü, halk dilinden tavuk karası dedikleri bir hastalık hocam. Ankara'da okuduğum yıllarda ben bunu fark ettiğimde e, tabii yavaş yavaş ilerlediği için önceden hani fark edemedik. Belki daha önce de vardı ama biz bilmiyorduk. Akşam ders çalışıyordum. Gece kitap okudum, uyudum ve sabah kalktığımda gözlerimi kaybettiğimi fark ettim. Ben gözlerimi kaybet, e, kaybetmeden önce Ankara'da lisede okuduğumda okulun takımında ben vardım, futbol oynuyordum. E, sporu seviyordum. Ben o dönemlerde de Ankara'ya geldikten üç dört ay sonra bir turnuva falan, okul arası bir turnuva yapıldı. Ve okulun e, takımına seçildim. E, rahatsızlığım vardı fakat arkadaşlarım bilmiyordu. Ben de onlara hissettirmemeye çalışıyordum. Ben bir insan istedikten sonra yapamayacağı bir şeyin olmadığının kanaatindeyim. Ben böyle düşünüyorum. Birilerinin hayatında eğer bir engel varsa benim hayatımda engel yoktur. Sadece bir takım zorluklar vardır ve bunların nasıl aşılması gerektiğiyle ilgili insan bir arayış içine girmeli e, ve bu işi çok iyi bilenlerle hareket etmeli. Yönlendirildikten sonra bence yani yapılmayacak bir şey yoktur diye düşünüyorum.
Çek, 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 bırakma. Bravo, bravo. Bravo.